فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam sorumuz şu şekilde. Dünyadayken içki içen bir Müslüman cennete girmeyi hak etse cennetteki içkiden mahrum kalır mı?
Kalmaz. Çünkü cenneti hak eden cennette yoktur. Sen cennete girdin, bazı şeyler sana var, o bir şeyler yoktur. Sen hangi tabakadaysan, hangi derecedeysen oradaki nimetler hepsi sana var. Zaten cehenneme sen içki içmişsen dünyada, cehennemi hak etmişsen, eğer ferz et Allah'ın rahmetiyle cehenneme girmemişsin, yani şefaatten cehenneme girmemişsin, cennet biletin karar verilmiş Allah'ın izniyle, o zaman seni Allah Teala anlamı gelir affetmiştir. Af nedir? Yani üzerinden bütün şeyler, ambargolar kalkmıştır. Cennete girip, cennette, cennet nimet yeridir. İşkence yeri değil. Yani sen bu dünyada içki içtin, cennette sana cennet içkileri yoktur. Baldır, süttür, cennetin içkisi var. Özel nehir diye içkisi var. İçki nehirdendir. Yok böyle şişeyle biter, korku alır seni. He? Param yoktur. Bu nedir? İşkence, işkencedir. Cennette bu yoktur. Nehir akıyor. Hayatta bitmez. Onun için cennete girdin, anlamı gelir sen affolmuşsun. Ama kim garanti alır, affolur. Şimdi bunu kim sorar? Bunu bir tane sorar. Ki içki üzerinde ölmüştür. İçkiyi haram biliyor, ikrar ediyor, içki haramdır. Ama ben içkiyi içiyorum, sonra tövbe ederim, tövbe etmeden ölüp. Bu cennete girebilir, evet girer. İçki küfür değil. Ne zaman içkiyi içmese, dese içki haram değil, o ölse cehennemde ebedi kalır. Çünkü Allah'ın emrini inkar etmiş. Ama suç üzerinde yakalanmışsa, o Allah'a kalmış. Affetse affeder onu. Yani şefaatle, ha? Yani e, Allah'ın rahmetiyle Allah Teala onu cehennemden, yen cehennemden çıkardır, yen cehenneme gitmeden affolunur. Yen terazide affolunur. Anlatabildim mi? Ama kim garanti almıştır? O, o tarafı da var. Evet Allah'ın rahmeti büyüktür ama Allah kaide koymuş. Benim rahmetim benden korkanlar içindir. Yanlışlıkla mayına basmışım. Gaflete kapılmışım. Evet babamız da kapıldı. Ama sonra tövbe etti. Bir daha bir delikten iki sefer ısırıldı mı Hazreti Adem? Isırılmadı. Onun için şeytan Hazreti Adem'le uğraşmadı bu konularda. Gitti oğlanlarıyla uğraştı.
Hazreti Adem dersini aldı. Peygamberdir. Onun için riskli bir iştir ama ne mutlu ona, günahı var ise Allah affetmiş, cennete girmiş, bunun dert etme. Sen bugün de dert et, Allah'ın karşısına hangi amelden çıkacaksın? Allah sever kulu istediği yerde görsün. Sevdiğini kulu da istemez istemediği yerde görsün. Sen buna çaba göster. Ondan sonrasını merak etme. Allah'ın rahmeti büyüktür. Ama sen gel Allah Teala'ya sırtını çevir. Yen şeytan tuli amel versin sana. Affeder desin sana. İnşallah seneye başlarım namaza, niyaza, haca giderim emekli olduğumda vesaire. Fişin çekildi, o senin için risklidir. Evet. Bu şeytanın tuzaklarındandır. Allah bizi şeytanın tuzağından korusun. Evet.